Arkadaşlar
Arkadaşlar bugün e, alışveriş yaptık. Yine bir challenge videosu gelecek. Şimdi göstereceğiz.
evet.
İki tane mavi Powerade. Bir tane de sarı Powerade.
Alperen
Sonra bir tane çi- jelibon. E, Ülker.
Ülker çikolatası.
Bir de burger. Ozmo burger.
Bakın arkadaşlar.
İşte böyle.
İşte.
Tamam. Bunlar da böyle. Alperen de mavi aldı. Hadi gelin.
Evet.
Şimdi ne challenge yapıyoruz?
Ee, daha challenge yapmayacağız. Biraz şunları yiyelim. O challenge'e getiririz.
Tamam.
O zaten videosu da challenge videosu olacak.
Aç işte. Fındıklı bir şey yok değil mi?
Yok, bu fındıklı değil.
Durun.
Kamerayı bana ver. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Aa, aa.
kırk beş aboneyiz. Ee, kırk beş.
Beş.
kırk beş. Video çekiyoruz. Arkadaşlar e, Abdülkadir Ülker çikolatasını açsana. Ver onu bana bir tane. Arkadaşlar bu arada parktayız şu an. Göstereyim yine.
Challenge yapacağız mı?
Evet yapacağız. Bunları yiyelim. Olsa yaparız. Versene.
Hepsini yiyin.
Yeriz işte. Ver be. Bu arada o bisikletler bizim değil arkadaşlar, görüyorsanız.
Benimkinden.
Allah yavaş. Aktı.
Abi istiyor musun?
Yok, ben onu sevmiyorum.
Oh ye.
Hayır.
At ağzını. Alsana.
Tamamdır. Ee, Alper sen bir tutsana kamerayı.
Hmm.
Hayır yapma yapma yapma.
Aç ağzını. <laughs>
Tamamdır. Alper kamerayı al. Kamerayı tut.
Ama al şunu da.
Evet kamerayı tut.
Alperen al şunu da.
Arkadaşlar.
Alperen al şu içeceğini.
Arkadaşlar açıyorum. Açıyorum.
Bunu atıyorum ben.
Nereye? Ha çöp mü? Tamam çöpse. Arkadaşlar açmaya çalışacağım. Alperen. Açılmış da. Olmuş. Tamam deneyelim. Ya yemin ediyorum kıracağım. Ha. Ee, artık sen bir açmayı denesene. Biz de Powerade'imizi içelim arkadaşlar.
Ben nasıl içeyim?
Ah.
Ver ben tutarım.
Ama Abdülkadir bir şeye basma. Bir de doğru düzgün kamerayı şey yap. Alperen benim şeyim nerede?
<laughs> Neyim?
Arkadaşlar bu arada sonra challenge yapacağız biraz. Ondan sonra yani.
<laughs>
Tamam.
Zoomladım zoomladım.
Tamam. Ab e, Abdülkadir gelin. Haribo açın. Haribo.
Abdülkadir. Ya tamam. Ha, bu arada bu arada arkadaşlar em, tamamdır. Siz em, en çok ne istiyorsunuz?
Challenge Alperen'e gelecek.
Evet, challenge hem ben de çekeceğiz hem de Alperen'le.
Alperen de on beş on üç dakikalık olursa senin videon biter. Challenge yapmadan biter.
Aa, olmaz ki o kadar. yedi dakika olur o zamana kadar. Ondan sonra yedi dakikada on dört dakika. Eee Abdülkadir.
Ben yiyemiyorum bir şey.
Abdülkadir ver bir çikolatayı.
Hah.
Atıyorum ağzıma. Atıyorum. Hı, güzel. Otur Alperen, otur.
Senin...
Bu arada
<laughs>
<laughs> Abi oha, bütün şey oldu. Ya ben de otur. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Abdülkadir kanalına da abone olun. Abdülkadir e, P U B G adı. Abdülkadir Ünal P U B G. Ay benimki bebek Alperen çünkü bir. <laughs> Benimki Mümtaz Ünal kırk beş abone. Abdülkadir'inki on iki, Alperen'inki yirmi üç. Değil mi?
Abi videoya bakarken ismine bakmıyorlar mı?
Evet.
Kafası.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar şimdi challenge'lara geçeceğiz.
<laughs>
Devamını izlemezseniz gaysiniz.
Tamam tamam. <laughs> Lan arkadaşlar like da atın lütfen. Bu arada bir tane videomda, bu arada arkadaşlar artık ben video çalmıyorum dedim.
Alperen.
Artık söz video çalmayacağım diye. Çalmıyorum, hep editler.
Çocuk hep video çek.
Hayır, CapCut'tan videolar yapıyorum. Arkadaşlar şimdi challenge'lara geçelim. Bir.
Arkadaşlar şimdi çevireceğiz. Buraya gelen istediği burası kim buraya kim gelirse o istediği kişiye challenge yaptıracak. Alperen istediğin kişiye challenge Abi.
Kime challenge yaptıracaksın? Bana mı?
Abi.
Hı.
Git çocuğa.
<laughs> Bir Alperen hadi.
Abi.
Hangi?
Bak. Git sal kaydıra. Orada Cimon ağlama diye bağır.
Oo, ben varım. Ben varım.
Al şunu tut lan. Ben çekeceğim.
Ben varım.
Tamam git.
Alperen tut.
Dur dur videoyu. Dur dur video ben. Bir.
Arkadaşlar şimdi yapıyorum. Cimbom ağlama.
Bir. Çeviriyorum arkadaşlar.
Bekle. Tekrar çevir. Nereye yaptın? Bekle.
Üç. Üç, iki, başla.
üç, iki, bir.
İki. Başlat hadi.
Hadi Alperen çıkıyorsa.
Mümtaz. Kime challenge?
Abdülkadir.
Ee, bana bir challenge söyle.
Eee ne yap gel. Alper kamerayı göster. Alper eşyaları al Abdülkadir.
Bunlar benim eşyamı alayım.
Tamam.
Abur cuburumu.
Alperen'in
Ee, Alper kamerayı,
Bu arada benim telefonum.
kamerayı
Alper kamerayı bana tut. Kamerayı bana tut. Arkadaşlar Abdülkadir'e şey yaptıracağım.
şey.
Ay bak. Alper, arkadaşlar. Alperen. Biliyorum sen de onu.
Ha. Ana.
Yürüdük mü la?
Telefon patladı. Telefona bir şey olmamıştır.
Nasıl?
Yapacaksın Abdülkadir.
Ama istiyorsan başka bir şey yapabilirsin.
Abdülkadir.
Başka bir şey yapacağım oğlum, onu yapamam.
Abdülkadir bir abone için yapar mısın?
Hayır. Onu abone için de yap.
Dört.
Tamam bekle.
Yaparsın.
Alper gelin o zaman ben Abdülkadir daha zor bir şey yaptıracağım. Nasıl bir şey biliyor musunuz mu? Bak gelin gel Abdülkadir. Ben sana var ya öyle bir zor bir şey yaptıracağım ki. Bak bu parkta on tur at. Bak. Oradan ya da istiyorsan beş.
Beş.
beş. Tamam gel. Kamera.
Tam bu parkın çevresinde döneceğim.
Alper. O zaman on.
Tamam ya.
Alper al tut. Allah.
Üç, iki, bir. Ama poşet.
Ben göster. Kamera bende. Koş koş koş. Evet poşetlesin. Ama bu da yani parkta.
Bir tur. Bir.
Tamamdır. Arkadaşlar Abdülkadir gidiyor. Bu arada bu videoya like atın.
İki.
Oldu iki. Hocam daha iki oldu biraz daha.
Üç.
Üç.
Dört.
Ne dördü?
Sen de var. Beş yeter.
Tamam.
Jingo.
Arkadaşlar e, arkadaşlar şimdi Alperen.
A.
Arkadaşlar şimdi e, yine başka başka challenge şey yapacağız. Bana çıkarsa e, tekrar döndüreceğiz. Çünkü ben daha birisine challenge yaptırdım. Haydi Alperen. Haydi.
Ver
Şimdi çev koyun ve çevirin. Yavaş. Hadi Abdülkadir.
Üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Alperen birisine seçiyor. Seçiyor. Alperen ay Abdülkadir daha ne yaptı, seçemezsin. O zaman ben mi? Ne yaptıracağım bana?
Git.
Aha. Nereye gideyim?
Burada elli tane sınav çek.
Burada ne?
Yani evet.
Sınav elli. yirmi olsun bari.
Tamam yirmi.
yirmi yirmi hadi.
Ay ben al.
Ver kamera bende.
Tamam sen tut. O da sayın, tamam mı?
Kameraman Abdülkadir.
Sayın.
Tamam hadi.
Bir.
Bir, iki, üç,
dört. Oha on olsun. beş.
beş, <laughs>
Ah.
altı.
Vallahi billahi. on olsun tamam mı? yedi.
Tamam. Uy, sona gel.
sekiz ay sekiz oldu.
Tamam hadi. <laughs> Ay ben bana bir bak.
dokuz. Sırtım gitti sırtım. Bana doğru göster kamerayı.
Tamam. Tamam sana doğru göster diyor. <laughs>
<laughs> Oh.
Yaptır hadi doğru.
Tamamdır arkadaşlar. Ee, şimdi şimdi
Ee, oraya bakmayın, oraya atlayın lütfen.
<laughs> hocam ama ki bak senin bir daha ama yemin ediyorum sırtım kırıldı.
Atlamazsanız gaysiniz.
<laughs> Tamam.
Oha Alperen yeter.
Tamam.
İzlemezseniz gaysiniz.
Ee, ben döndürüyorum bu sefer ya da Abdülkadir yine sen döndür.
Ben üç, iki, bir. Bana gelsin.
Hocam abi seçemez.
Hiç yaptırmayan.
Ay. Tamam.
Hiç yaptırmayan.
Tamam.
Şimdi kendime ceza verebiliyor muyum?
Kim verebiliyor?
Tamam ben. <laughs>
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Yok dur. Alperen benle burada şey yapacak. Tartılacak.
Tartılacağınız.
Kim daha fazla kilo onu öğrenecek.
Ben otuz kiloyum.
Tamam.
Kim daha fazla kilo alırsa o şey yapsın.
Dur. Damn. Şey kullanıyorum. Ben de kullanırım.
Hocam. Kim hile yapıyor?
Alperen arkadaşlar, arkadaşlar. Alperen full abur cubur yediği için herkesten yemek yemiyor arkadaşlar.
Oha!
Abur cubur. Abur cubur benim yemeğim.
Vallahi bu hiç yemek yemiyor.
Bak kahvaltımı yiyorum.
Arkadaşlar evde.
<laughs> Oo kahvaltı.
Oha! Alper'e doğru düzgün yemek yesene.
Havaya bir bakın arkadaşlar.
Eve ne yaptılar?
Kaç dakika oldu?
Baksanıza eve. Yeşil. Yeşil bir şey var.
Tamam. Şimdi arkadaşlar video burada bitmiştir. Şimdi Alperen'in kanalına çekeceğiz.
Ya da bir... Hayır. Arkadaşlar bitmedi video, şaka yaptık. Alperen sen tut şeyi, ben kendime challenge yaptıracağım. Gelin gelin. Alperen hadi gel.
Yerdeki.
Kamerayı bana göster ver. Bu sefer yemin ediyorum abone ol, olmazsanız var ya. Ya da like atmazsanız bu sefer aff affetme. Alperen şöyle yap.
Hı.
Ama elim falan gözükmüyor değil mi?
Aa.
Aa. Haydi.
Çünkü.
Bekle.
Abi ben şuradan atlayacağım.
İki yaşında
Bak şuraya geç Alperen, salıncakların ki görünsün.
benim Ben oyun gününde bayağı bir yedim üç yaşındayken. Sonra da dört yaşıma geldim, daha da yiyorum.
Oh.
beş yaşında zaten
Allah.
Abi aşağıyı çekiyorum.
ben beş yaşında zaten birinci
Zıpla.
Alperen beni de çek.
orada futbol oynuyorum.
Abi öyle çekme.
Ay.
Ha.
İşte öyle.
beş yaşını söyle.
Arkadaşlar ben burada on saniye bekleyeceğim, ondan sonra atlayacağım.
beş yaşında ana sınıfında
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ben altı yaşında da okulda sonra ben futbol oynadım. Sonra yedi yaşıma geldiğimde de
Bismillahirrahmanirrahim.
şey yaptım.
Zıpla.
Ve burayı da sallanacağım.
Ay çıkabiliyorum.
on saniye diyeceğim olmadı.
Kapalı yere kapalı. Yer var mıydı?
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Var. Video burada bitmiştir.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz. Sevgiyle kalın.